Anlamlı davete katılan ve aynı sofranın etrafında bir araya geldiğimiz bütün misafirlerimize ve posta çalışanlarına sonsuz saygı ve şükranlarımızı sunuyorum. Posta çalışanlarının sorunlarının çözümünde karşılıklı işbirliği ve istişareyi ilke edinen derneğimiz, sorunların çözümünde de bir köprü vazifesi olmuştur. Çeşitli fikir ve projelerle yola çıkan derneğimiz, Türkiye genelinde yapmış olduğumuz çeşitli sosyal etkinliklerle genel müdürümüz ile posta çalışanlarını bir araya getirmiş, kurum ve çalışanlar arasında kaynaşma ve güven ortamının oluşmasına vesile olmuştur. Bizlere, bizler de yönetim kurulu olarak her zaman görev ve sorumluluklarımızın bilincinde hareket ettik ve etmeye de devam edeceğiz. Bu duygu ve düşüncelerle gelecek olan Ramazan bayramının Türk İslam dünyasına hayırlar getirmesini diliyor. Ülkemiz, milletimiz ve insanlık için güzelliklere vesile olmasını Yüce Allah'tan niyaz ederim. Teşekkür ederim. Şimdi Sayın Genel Müdürümü mikrofona arz ediyorum. Buyurun Genel Müdürüm.
Evet, değerli mesai arkadaşlarım, öncelikle hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Allah orucunuzu kabul etsin, Ramazanınızı, Ramazanınızı mübarek etsin. Herhalde iftarların en güzeli, bugün on yedinci mi on sekizinci mi gün benim için. Bugün sizinle beraber burada yapmış olduğumuz iftar. Hep beraber olduğumuz için güzel, sizinle birlikte olduğumuz için güzel. Allah birliğimizi, beraberliğimizi, dirliğimizi bozmasın. Hem ülkemizin hem de kurumumuzun. Sizlerle beraber olmak bana zevk veriyor, bana mutluluk veriyor. Ben sizinle olmaktan, sizlerle beraber olmaktan her zaman büyük zevk, büyük haz duyuyorum. İnşallah bu zevki, bu hazı sizler de duyuyorsunuzdur. Tabii burada bir alkış bekliyordum, alkış gelmedi. Neyse, işin alkış kısmı latife kısmı olsun. Arkadaşlar biz büyük bir aileyiz, büyük bir kurumuz. otuz sekiz bin kişilik bir aileyiz. Yaklaşık ben de dokuz yıldır bu kurumun genel müdürüyüm. Sizlerle beraber çalışıyorum.
Şunu öncelikle özellikle ifade etmek istiyorum ki bu kurumun var olmasının, varlığını sürdürmesinin, başarılı olmasının tek bir nedeni var. Siz sokaktaki dağıtıcı arkadaşlarım. Sizlere teşekkür ediyorum. Kendinizi bir alkışlayın. Biz yola çıkarken sizlerle beraber bunları yapacağımızı söyledik. Sizlerle beraber bu kurumu Türkiye'nin önder, parmakla gösterilen kurumu yapacağımızı söyledik. Allah'a şükür kurum bugün parmakla gösterilen önder kuruluşlardan bir tanesi haline geldi. Emeği geçen herkese, sizler, gişe memuru arkadaşlarım ve burada genel müdürlüğümüzün karargah diyeceğimiz daire başkanlarımız ve diğer genel müdür yardımcısı arkadaşlarımızla beraber hep beraber bir şeyler başardık, hep beraber bir şeyler becerdik ve birlik ve beraberliğimizi devam ettirdiğimiz müddetçe bu kurum sizlerle beraber yaşamaya devam edecek. İnşallah bunu hep beraber başaracağız. Tabii her şey süt liman değil. Değişik problemlerimiz var. Dağıtıcı arkadaşlar, sizlerin problemleri var. Yönetim olarak bizim problemlerimiz var. Ama zaten problem olmasaydı bize ihtiyaç olmazdı. Biz problemleri çözmek üzere varız hep beraber. Bu ülkenin haberleşmesini sağlayan, şu anda belki sevgi dolu, umut dolu güzel mektuplar götüremiyoruz. Tebligat, icra harçları gibi hoşumuza gitmeyen şeyler götürüyoruz. Ama bu bir görev. Bize ne verilirse onu götürmek zorundayız, onu götürüyoruz. Ayrıca Sayın Bakanımızın da sizlere selamları var. Hem eski bakanımız hem yeni bakanımızın selam ve sevgilerini iletti sizlere. Şimdi onları da bir alkışlayalım. Dertler, kederler paylaşıldıkça azalır, sevinçler paylaşıldıkça artar. İnşallah kederde de sevinçte de beraber olmayı beceren, devam ettiren bir kurum olmaya devam edeceğiz. Arkadaşlar, Ramazan'a ulaştık. Ramazan'ın sonunda inşallah bayrama da birlik ve beraberlik içerisinde ulaşacağız. Tabii biz ülke olarak Güzel şartlarda yaşayan bir ülkeyiz şu anda. Ama ne yazık ki Müslüman kardeşlerimizin hepsi bizim bu rahat ve huzur ortamımızda yaşayamıyorlar. Özellikle Filistin'de yaşayan kardeşlerimiz hain bir saldırının eşiğinde Ramazan'ı idrak edememenin üzüntüsünü yaşıyorlar. Onlara sizler gönülden dua ederseniz inşallah onlar bu kötü durumdan bir an evvel kurtulmuş olurlar. Allah onlara güç kuvvet versin, Allah onlara sabır versin diyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla bir kez daha selamlıyor. Şimdiden mübarek Ramazan bayramınızı da kutluyorum. Hoşça kalın, sevgiyle, sevgiyle, sağlıkla, umutla kalın.
Teşekkür ediyoruz biz de Sayın Genel Müdürüme.